Elmas Eşsiz ile Ayşe Eşsiz'in eserlerinin sergilendiği Ömürlük Bir Tutkunun sergisi ziyarete açıldı. Başkan Güneş tarafından plaket takdim edilen Eşsiz Kardeşler, sergi açılışına katılan katkı sunan herkese teşekkür etti.
Sağlıkla, huzurla yaşamanızı istiyorum. Aynı zamanda uyanıp hatıralarınızı, atalarınızı unutmadan tekrar yaşatmaya çalışmanızı istiyorum.
Kafkasya'dan gelen opera sanatçısı Ali Mapşe, seslendirdiği eserleriyle sergi açılışına katıldı. İstanbul Kafkas Kültür Derneği Başkanı Yüksel Nuri Güneş, sergi açılışına katılan kurum temsilcilerine ve serginin hazırlanmasında emeği olan herkese teşekkür etti.
Tanıştığımızda,
İstanbul Papaz Derneği Başkanı
Zaten Ömer'le falan tanışıyorduk zaten.
Spor Başkanı Tarık Tekin.
Geniş bir koleksiyondan oluşan sergi on sekiz Kasım saat on sekize kadar ziyaret edilebilecek. İstanbul Kafkas Kültür Derneği.